Üstü kapalı değil, artık açık açık tehdit ediyor. Bu Yunanlar değil mi İzmir'e çatır çatır dökülen? Kim kimi neyi dağıtıyor? Yunanistan Amerika için bir mayın eşeği, Türkiye için ise bir sıçrama tahtası. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, gün geçmiyor ki Yunanistan'ın eski generalleri yine bir hayalin peşine veya küstahça söylemlerine devam etmesin. Yani birçok defa buradan deşifre ettik. Bizim de radarımızda olan çok önemli bazı isimler var Yunanistan'da. İşte eski amiraller, eski komutanlar, hatta eski genelkurmay başkanları, eski savunma bakanlarına kadar Yunanistan'da böyle deyim yerindeyse hani amiyane tabirle yürek yemişçesine böyle Türkiye'ye kafa tutmaya devam ediyorlar. Çok ilginç söylemler var. Bakın Engelfapoulos vardı, önemli amiral. Hani Boğaz köprülerini vuralım, e, Gökçeada'yı işgal edebiliriz. Böyle bu tarz söylemlerde bulunan emekli bir amiral vardı. Hatta Türkiye için kırk sekiz saat yeterli. Yani küstahça, hani bu kırk sekiz saatlik baskın savaş planına da dem vurarak Türkiye için kırk sekiz saat yeterli diyen Engelfapoulos'u birçok defa buradan deşifre etmiştik. Aynı şekilde Stafanis, General Tuzumis, ki Tuzumis de sürekli İHA ve SİHA'lara kafayı takan, işte İHA'ları ve SİHA'ları düşürmeliyiz, bununla alakalı çalışmalar yapmalıyız diyen bir general. Diğer tarafta General Frankos, bakın çok önemli. General Frankos da işte Türkiye'de yeni bir darbe olur mu, olabilir mi'nin peşine düşen, bunu da deşifre etmiştik, söyleyen bir general. Şimdi bu General Frankos tabii hayalperest bir adam. Hayallerine doymuyor. Bakın çok önemli bir söylem var burada General Frankos'un, sizin için de aldım. General Frankos küstahça Türkiye'yi üstü kapalı değil artık açık açık tehdit ediyor ve Osmanlı Devleti'ne atıfta bulunuyor. Bakın ne diyor General Frankos? Şimdi bu elimizdeki belgeden de gördüğünüz gibi Osmanlı İmparatorluğu'nu iki kez dağıttık. Güya bunlar Osmanlı İmparatorluğu'nu iki kez dağıtmış Yunanlılar. Ya kardeşim bu Yunanlar değil mi İzmir'e çatır çatır dökülen? Kim kimi neyi dağıtıyor? Kim kimi neyi dağıtıyor? Yunan isyanı bile, bakın Yunan isyanı bile, Patras vakası, şusu busu, emperyalist güçlerden destek almadan yapabilirler mi bunlar? Ayakta durabilirler mi? Bunlar tarihten beri İngiltere'nin maşası, efendim diğer ülkelerin maşası, şimdi Amerika'nın maşası. Böyle bunlar hep bir maşa. Bunlar hep bir piyon. Bunlar vezir veya işte efendim diğer şey olamaz. Bunlar hep piyon. Bakın şimdi de böyle bir söylemde bulunuyor. Hadsiz bir şekilde. Neymiş efendim? Bir daha okuyalım. Osmanlı İmparatorluğu'nu iki kez dağıttık. Neyi dağıtıyorsun ya? Dağılan sensin sen. Farkında değilsin. Ülken şu anda küçük Amerika olmuş durumda. Ülken şu anda dağılmanın eşiğinde. Ülkenin başbakanı Efendim Mitsotakis çıkmış açıklama yaptı daha yeni. Hani Sayın Cumhurbaşkanı demişti ya bir gece ansızın geliriz diye. O da diyor ki ya bir gece ansızın gelecekler ama onlar da bir gece felakete uğrayabilir gibisinden tehditlerde bulundu. Mitsotakis ne yiyip ne içiyor? Ne, neye güvenerek bunu söylüyor? Tabii Amerika'ya güvenerek söylüyor da onu söylemek lazım. İşte başbakanı bu olanın eski komutanı bu olur. Bunların böyle şimdiki Genelkurmay Başkanı da çok hayalperest. Konstantinos Floros. Habire Türkiye'yi tehdit ediyor. Aynı zamanda da sürekli Yunanistan işte askerinin güçlendiğini, İşte artık hava üstünlüğü bizde, F otuz beşler de geliyor. F on altıların son modernizasyon olan Viper seviyesindeki F on altılar bize geldi geliyor. Aynı şekilde Rafale uçaklarını almaya devam ediyoruz gibi böyle çok açıklamalar şeyleri var. Halbuki ya bunlar o kadar yüzsüz insanlar ki bir telekulak skandalı oldu, çok önemliydi. Bence Türkiye'de çok konuşulmalıydı bu. Yunanistan'daki telekulak skandalında Mitsotakis Amerikan yapımı, bak altını çiziyorum, Amerikan teknolojisi kullanılarak kendi generalini dahi, yani Genelkurmay Başkanı'nı dahi, Konstantinos Floros'u dahi dinlettirdi. Ama gel gelelim adamlar karşı tarafta söz konusu Türkiye olunca inanılmaz derecede birleşiyorlar. Normal şartlarda aralarının bozuk olması gerekirken, yani Konstantinos Floros res çekmesi gerekirken, sen nasıl olur da beni dinletirsin demesi gerekirken, söz konusu şu anda Türkiye olduğu için adamlar çatır çatır kendi aralarında birleşebiliyor. Adamların sol partisinden sağ partisine kadar, İktidardaki partisinden diğer partisine kadar hepsi Türkiye konusunda hep bir ağızdan söylem yapabiliyor. Yani Çipras'ı, Mitsotakis'i hepsi konu Türkiye olunca aynı yerde buluşabiliyorlar. Bunların da bir şekilde bize hani buradan bir pay çıkarmamız lazım. Biz de milli konularda, bakın siyaset üstü olan devletin bekasını ilgilendiren konularda Allah aşkına birbirimize düşmek yerine aynı ağızdan ses çıkartalım. Bakın bu çok önemli. Bunun özellikle altını çiziyorum. Şimdi bu Hayalperest Genelkurmay Başkanı geçenlerde bir açıklama yaptı yine. Efendim diyor ki Yunanistan Genelkurmayı, Yunan Silahlı Kuvvetleri bugün her zamankinden daha güçlü ve daha yetenekli. Diyorum ya sürekli hani aç tavuk kendini buğday ambarında sanarmış misali sürekli kendi kuvvetlerini böyle öven, efendim Yunanistan kuvvetleri şu anda en iyi seviyede diye söylemlerde bulunan bu tarz propagandaları kendi halkını diri tutmak adına sürekli yapıyorlar. Biz ise hala bizim içimizde, altını çiziyorum, bizim içimizde öyle bir güvensizlik, efendim Türkiye işte ya savaş olmayacak mı, işte Türkiye savaşmaz, Türkiye şunu yapmaz, yok Türkiye. Kardeşim eğer devletin bekası söz konusu olursa emin olun Türkiye kendi efendim ipini kendisi keser bir şekilde, o yanında olan olmayan kime, hiç kimseye bakmadan gereken neyse onu yapar, yapmak zorunda. Bu Türk devletinin en önemli hamlelerinden biridir. Benim söylediğim bir söylem vardı. Bu aralar çok kullanılıyor. Bakıyorum bazı arkadaşlar da kullanmaya başlamış, araştırmacı yazarlar. Olabilir. Çok güzel söylem, kullansınlar. Neydi o? Yunanistan Amerika için bir mayın eşeği, Türkiye için ise bir sıçrama tahtası. Bu sözü iyi anlamak lazım. Tarih yeniden Türkiye'ye bir misyon biçerken bu misyon Yunanistan'la vuku bulabilir ve Yunanistan'la beraber başlayacak atılımlar O Serv haritasını zaten fiilen yırttık. Tamamen sınırlar bağlamında da yırtarak Misak-ı Milli'de daha önemli söz sahibi olabileceğimiz hususlar vuku bulabilir. Bunları görebiliriz sevgili dostlar. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Ama şunu da unutmamamız lazım. Düşman sadece ve sadece Yunanistan değil. Asla küçümsemeyin. Karşımızda hep söylüyorum. Bak adamlar Mart ayında Girit'in güneyinde hep söylüyoruz on iki mil kararı alacaklar. Bunun kararnamesini hazırladılar. İlk bilgisini Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Milletleri'ne verdiler. Yani adamlar o kadar ciddi bir şekilde ilerliyor ki bilgilerini bir şekilde veriyor. Yarın öbür günde Birleşmiş Milletler'e başvuracak. Şimdi Birleşmiş Milletler'de yol yapıyor. Efendim Yunanistan'ın hakkı var, bilmem neyi var. Türkiye Sevilla haritasına bağlı kalsın. Yok ya. Oldu. O zaman bizim mavi vatan haritasını burada efendim yırtalım, çöpe atalım. Öyle mi? Şu mavi vatan haritasının, tüm samimiyetimle söylüyorum. Şu mavi vatan arkamdaki, bak bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Şu mavi vatan haritasının bütün okullarda istisnasız, özellikle liselerde, ortaokullarda kesinlikle ve kesinlikle birçok panoya asılması lazım. İşte Türkiye'nin mavi vatanı diye. Gerekirse altına açıklama da yapılmalı. Gerçekten bunu bir görev olarak, yani görev addetmeliyiz ya. Eğitim sisteminde birçok yerde bunu yapmalıyız. Yunanistan hala eğitim sistemlerinin bir köşesinde müthiş bir Türkiye karşıtlığı, yeni yetişen o Yunan gençlerinin inanılmaz derecede bir Türkiye karşıtı kafayla yetişmesini bir şekilde eğitim sisteminde zemin hazırlıyor. E şimdi bunların bunu yaptığı yerde biz gidip de mavi vatanı, misak-ı milliyi öğrencilerin o aklına, zihnine nakşetmezsek yemişim öyle milli eğitimi. Eğitim milli olmaz o zaman. O milli eğitimin altını da bu şekilde doldurmak lazım. Bunu her öğretmenin, her akademisyenin, her efendim öğretenin bunu bir görev addetmesi lazım. Yani bu çok önemli sevgili dostlar. Gerçekten de şu mavi vatan haritaları birçok yerde olmalı. Kurumlarda da olmalı. Emin olun kurumlarda da olmalı. Ya bunlar çok önemli. Yunanistan'da öyleleri var ki sürekli Yunanistan bunun karşıtı olarak kendi o haritalarını her yerde bütün devlet kurumlarına koyuyor ya. Bütün adaları, o işgal edilen şu an Lozan'a göre silahsızlandırılmış olan adaları sürekli kendi bünyesinde gösteriyor. Küstahça hatta birçok haritasında Kıbrıs'ı tam bir bütün olarak efendim Güney Kıbrıs gibi Kuzey Kıbrıs'ı işgalci olarak gösterip Güney Kıbrıs'ı Kıbrıs'ta bütün söz sahibi olarak da gösteriyor. Ya çok şey var böyle. Yani bunu Yunan medyasında da görüyoruz. Biz de bunu artık yapmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü bakın düşman boş durmuyor. Bir tane Amerikalı senatör var ya, şu adi adam. Sürekli bundan <laughs> bahsediyoruz zaten. Bob Menendez, Sünger Bob diyorlar ya. İşte o Bob Menendez bakın yine tehdit etti. A B D efendim Erdoğan'a F on altı satışı askıya alındı. Menendez hiçbir şeye razı değil. Adam diyor ki açık açık ya biz de heyet gönderiyoruz. Vallahi zoruma gidiyor. Yani koskoca iki bin iki yüz yıllık Türk devletinin düştüğü hale bak. Gidiyoruz Amerika'nın efendim kapısında o heyet gitti, bu heyet geldi. Birinci heyet gitti, ikinci heyet gidecek. Üçüncü heyet gitti, Dışişleri Bakanı gidiyor. O gidiyor. Niye F on altı için? Batsın F on altını. Vermeyin kardeşim. Ya kötü komşu insana ev sahibi yapar. Bak Patriotları vermediler. S dört yüzleri aldık. Sonra S dört yüzler bağlamında kendi Hisar füzelerimizi efendim diğer füzelerimizi inşa ettik.
Emin olun Milli Muharip Uçağı da yetişecek. Ama Milli Muharip Uçağı yetişene kadar bizim Yunanistan'a karşı o hava sahası dengesini korumamız lazım. Eurofighter'lar bu anlamda bir alternatif olabilir. Açık konuşalım. Yani İngiltere'ne Amerika bırakmazmış. Nereye bırakmıyor? İngiltere başka bir devlet. Amerika'ya benzemez, o ayrı mesele. O da mı bırakmıyor? O zaman Su otuz beşleri alacaksın. Entegresi yokmuş. Evet, S dört yüzleri nasıl ettin? Ruslar teknoloji paylaşımı yapıyor. Bunlar kadar, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bunlar kadar şerefsiz değil. Teknoloji paylaşımını da yapıyor. Çok önemli. Ya bu adamın şu Türkiye'yi ezici söylemlerinden ben bıktım artık. Yani bir Türk milliyetçisi olarak hicap duyuyorum. Şu adamı yani konuşturmamak lazım. Böyle sürekli F on altılar, F on altılar. Yok, vermiyor adamlar ya. Neyin peşindeyiz yani? Ben onu <sighs> anlayamıyorum maalesef. Bu da son belgemiz olsun. Önceki videoda bahsetmiştim bundan. Bakın NATO donanma birimlerinin NATO kuvvetleriyle ortak eğitim, müşterek eğitim yaptılar. NATO kuvvetleri Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de ortak eğitimine, müşterek eğitimine Türkiye bir NATO ülkesi olarak katılamadı, katılmadı. Yani çağırmadılar. Türkiye'yi almadılar. Öyle diyelim. Türkçesi o. Ama Yunanistan vardı ve Yunanistan gazetesi de bunu büyük bir başarıymış gibi kendi manşetinden verdi. Niye? Efendim Türkiye yok. Bakın biz yapıyoruz burada. İşte Fransa var. Birkaç ülke vardı böyle. Niye Türkiye yok? Hani Türkiye buradaki en önemli NATO müttefiğiydi? Bazıları diyor ya kendi içimizdeki NATO'cular da Türkiye çok işte NATO'nun en önemli ülke, ya en önemli ülkesi falan, geç bunları kardeşim. Evet, Türkiye Asya'nın en önemli ülkesi. Avrasya'nın en önemli ülkesi. Atlantik bloğunun en önemli ülkesi falan değil. O önem bitti. Uzun zaman önce bitti. on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra, hatta öncesi de iki bin on dörtte başlıyor. NATO'da artık fiilen varız. iki bin on sekiz Norveç'te yapılan Trident Javelin NATO tatbikatında düşman hedef olarak, hep söylüyorum, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le Sayın Recep Tayyip Erdoğan düşman hedef olarak gösterilmedi mi? Bunları yutacak mıyız? Bazı şeyleri iyi düşünmek lazım. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.